Arkadaşlar şimdi on ikinci testteyiz. Bakalım neymiş? Yukarıda verilen devlet özellik eşleştirmesinden hangisi yanlıştır? Kırgızlar Uygur devletini yıkarak Ötüken'de devlet kurmuşlardır. Bu doğru. Kıpçaklar Türklerin en güzel boyudur. Doğru. Hazarlar Museviliği benimsemiştir. Doğru. Macarlar merkezleri Ötüken'dir. Bir kere yanlış. Nereden yanlış? Macarlar Avrupa'da devlet kurmuşlardır. Ötüken ise Moğolistan'dadır. Bulgarlar kurucuları Kubrat'tır. Doğru. Yani D seçeneği yanlış. İbni Fadlan Seyahatnamesi'nde Hazarlarla ilgili olarak Hakanların hükümdarlık süresi en fazla kırk yıl sürer. Hakanların askerleri asla savaştan kaçmazlar. Ee, yenilip de geri dönenler öldürülür. Hazar Hakanları Musevi'dir. İdil şehrinde Müslümanlara, Yahudilere, Hristiyanlara ait ikişer kadı, Şamanistlere ait bir kadı olmak üzere yedi kadı görevlidir. Hazar ülkesi geniştir. Hazarlar kışın şehirde, yazın bozkırlarda yaşarlar. Bu bilgiden yola çıkarak hangisine ulaşılamaz? Müslüman Araplarla Hazarlar arasında ticari ilişkiler gelişmiştir. Yani şöyle bir dursun bu. Hazar Hakanı ülkesinde yaşayan Müslümanlara yönetici atamıştır. Doğrudur. Birçok dinden farklı milletlerden insanlar Hazar ülkesinde barış içerisinde yaşamışlardır. Doğrudur. Hazarlar savaşçıdır. Savaştan kaçanlara ağır ceza uygulanır. Doğrudur. Hazar Hakanları Museviliği benimsemiştir. Doğrudur. Yani biz B, C, D, E'yi göremiyoruz. Müslüman Araplarla Hazarlar arasında ticari ilişkiler gelişmiştir. Ne diyor? İlgili olarak en fazla şudur. Bakalım. Hazar Hakanları Müslüman ikişer kadı, Şamanistler kadı vardır. Hazar ülkesi geniştir. Müslüman Araplarla Hazarlar arasında ticari bir ilişkinin olduğunu ya da geliştiğini bu paragraftan göremeyiz ama B, C, D ve E seçeneklerini buradan görebiliriz. Mesela Hazar Hakanı ülkesinde yaşayan Müslümanlara yönetici atamıştır. Ne diyor? Musevi'de İdil şehrinde Müslümanlara, Yahudilere, Hristiyanlara ait ikişer kadı yani yönetici atıyordu. Tamam mı arkadaşlar? Devam ediyoruz. Oğuz Türkleriyle yaptıkları mücadelelerin Dede Korkut hikayelerinde yer aldığı Türklerin en yakışıklı, en güzel boyu olan demin söylemiştik zaten Kıpçaklardır. Canlı bir tudun arkadaşlar vergi memuru. Türklerde vergi memuruna, eski Türklerde memuruna tudun, imga, ağıcı denir. Canlı bir halk edebiyatın göstergesi olan, aynı zamanda dünyanın en uzun destanı olarak bilinen Manas destanı kime aittir? Kırgızlara aittir arkadaşlar. altı yüz otuz yılında Köktürk Devleti'nin yıkılması üzerine Balkanlar Büyük Bulgar Devleti kurulmuştur ki zaten Hazarlar, Bulgarlar ki Türgişler Köktürk Devleti'nin yıkılması üzerine kurulmuş. Buna göre Türk topluluklarının hangilerinin Balkanlarda hüküm sürdüğü savunulabilir? Kıpçaklar Balkanlar, Uzlar Balkanlar, Peçenekler Balkanlar. Arkadaşlar Bulgarlar Balkanlardır. bir, iki, üç doğru cevaptır.
Tuna Bulgarları Slavların arasında eriyip yok olurken İtil Bulgarları Türk kimliklerini korumuştur. İdil Bulgarları ya da İtil Bulgarları, diğer bir ifadeyle Volga Bulgarları arkadaşlar. Doğu Avrupa'da İslamiyet'i benimseyen Türk devletidir. Doğu Avrupa İslam kültürünü taşımıştır. O yüzden böyle bir cümle kullanacağız. Kutanlaşın devam ettirme olmaz. İslamiyet'i benimseme olur. Anadolu topraklarında kurulma ki zaten Anadolu'da kurulmadı Tuna Bulgarları, şey Dil Bulgarları. O yüzden B seçeneği doğru oldu. Hazreti Osman döneminde Hazarlar ile Müslümanlar arasında yapılan, e, arasında meydana gelen ilk savaş hangisidir? Arkadaşlar Hazarlarla yapılan savaş Belencer, Belencer Savaşı diye geçer. Hazarların merkezinden dolayı. E, Araplarla Türgişler arasında yapılan savaşta Haristan Savaşı olarak geçer. Burada Belencer'i bulacağız. C seçeneği doğru. Huneyn Savaşı, Yermük Savaşı, Sıffin, Uhud Savaşı bunlar İslam'ın ilk dönemlerindeki savaşlardır. Hangileri Hazarlarla ilişkilendirilir? Musevilik kabul eden ilk Türk devletidir. Doğru. Yenisey yazıtları yanlış. Yenisey yazıtları Kırgızlara aittir. Bizans ordusunun ücretli askerlik yapmışlardır. Yanlış. Ki e, her dinden olanların kendi yargıçları tarafından yargılanacağı hakimler kurumu kurmuşlardır. Doğru. bir ve dört doğrudur. Yani B seçeneği doğru. İtil Bulgarları aşağıdaki hükümdarlardan hangisi döneminde İslamiyet'i seçmiştir? Arkadaşlar İtil Bulgarları İlteber, İlteber, Almuş Han döneminde İslamiyet'i benimsiyor ve İlteber Almuş Han da Müslüman olduktan sonra Cabir bin Abdullah, Abdullah adını alıyor. O zaman böyle bir isim bulacağız. Almuş Han ya da Almış Han doğru. Hazarların güçlü ordularıyla yedi ve dokuzuncu yüzyıllar arasında bulundukları bölgede huzuru ve ulaşım güveni sağladıkları dönem. Arkadaşlar Hazar diğer bir ifadeyle barış demektir. Ve Hazarlar bulundukları bölgede güven ve istikrarı sağlayarak ticari potansiyeli artırmışlardır. Bu nedenle bu yüzyıllar arasında Hazar Barış Çağı ismi verilmiştir. D seçeneği doğru. Orta Avrupa'da kabile birliğine dayalı siyasi yapıdan çıkarak, yani boy birliğine dayalı siyasi yapıdan çıkarak krallık sistemine dayalı bir yönetim biçimini benimseyen Türk devleti Orta Avrupa diyor arkadaşlar ve krallık diyor. Buradaki cevap Macarlardır. Tamam mı? Böylelikle bu testimizi de bitirmiş olduk.